Sayın Başkanım, birbirinden değerli hocalarımız ve tabii ki birbirinden değerli mesai arkadaşlarımız. Çok heyecanlıyım. Konuşmak, ya, konuşma yazmak kolay da konuşmak zor oluyormuş. Ankara Üniversitesi İletişim Araştırmaları ve Uygulama Merkezi tarafından Başkent yüz elli üç Çağrı Merkezi ve Cenaze Hizmetleri Çağrı Merkezi personelimize haftalardır verilen eğitimlerin katılım töreninde sizlerle birlikte olmanın büyük mutluluğunu duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Göreve başladığımız tarihlerde yüz elli üç Çağrı Merkezimizin sürgün yeri ya da işe giriş yeri, işe giriş kapısı olarak görüldüğünü tespit etmiştik. Sayın Başkanımız bu konuda on üç yıldır tanıyorum. Hep bir okul gibi olmuştur bize iletişim konusunda. Her zaman söylüyorum, evet okullarda okudum, evet bir alaylıyım ama beni en çok iletişim alanında yetiştiren kişi kendisidir ve bunun öneminden bahsetmişti. Ve biz derhal harekete geçtik. Türkiye'nin en iyi çağrı merkezi olması için kolları sıvadık. Ve bize başkanımız şunu söylemişti. Benim için de en büyük, okulun en büyük dersi buydu. İletişimde asıl, asıl önemli olan bilgilendirmek, doğru bilgilendirmektir. Önemli olan sadece talebin yapılabilmesi değildir. Bazı talepler yerine getirilemez ya da anında getirilemez, onun zamanı değildir. Ama biz neden yapılamadığını dahi halka anlatmalıyız. Asıl iletişim budur diye bizlere sürekli öğütler vermiştir. Bir çukur varsa nedenini açıkladığımızda o sorun aslında daha asfaltı atmadan çözülmüş olur diye bir cümlesi vardı başkanımızın. Bunların hiçbirini de unutmuyorum. Ee, ve bu amaçla biz de bu üç yılda önce Mavi Masa ismini Başkent yüz elli üç ile değiştirerek bir marka iradesi ortaya koyduk. Birim denetim, sevk, raporlama, onay gibi yeni birimler oluşturduk. İşte karşımda bulunan siz değerli mesai arkadaşlarımız bu belediyenin iletişiminin en önemli noktasında yer aldınız. Belediyenin sesi oldunuz. Maaş düzenlemeleri, kısmi evde çalışma sistemi, risk birimleri, personel artırımı, referansa dayalı yer değişiminin önlenmesi gibi uygulamalarla başta pandemi dönemi olmak üzere en ağır zamanlarda dahi bu belediyenin yüz akı oldunuz. Şu anda Ankara Büyükşehir Belediyesi tarihinde bu kadar uzun süreli ve alanında Türkiye'nin en iyi eğitmenleriyle, hocalarıyla verilen bir çağrı merkezi eğitimi olmamıştı. Vatandaşları mağdur etmeyen bir sistemle bu eğitimlerimizi de tamamlamış bulunuyoruz. Bu süreçte Başkent yüz elli üçteki bu değişim için yanımızda en büyük güç olan, bize yol gösteren, hiçbir talebimizi geri, geri çevirmeyen, en önemlisi bizleri çok değerli hissettiren Mansur Başkanımıza hepinizin önünde bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ve tabii ki bu eğitim sürecinde maddi manevi fedakarlıklarla haftalardır kurumumuza bilgi katan, değer katan, bizlere değer katan, kendimize saygımızı artıran tüm değerli hocalarımıza ve Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi ekibine çok teşekkür ediyorum. Yine eğitim süresince emeği geçen Daire Başkanımız Sayın Nihat Aras'a da, Halkla İlişkiler Müdürümüz Sayın Leyla Artuç'a, şeflerimize, tabii ki süreçte kendine değer katan siz değerli mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.